Evet, yeni bir videoda size selam olsun. Auwald, yani böyle ıslak zeminli ormanla geldik. Yaprak döken ağaçların olduğu yerler, çam ağaçları da arkada. Yaprak döken yerlerde çok güzel bir bitki var. Almanların çok kullandığı ama Türklerin hiç bilmediği, Türkçe'de de çok bilgi bulamadım. Bununla alakalı bir şifai makale dahi yok. Halbuki Türkiye'de çok çok olan bir bitki. Şeytan pençesi bitkisi. Şu gördüğünüz şeytan pençesi bitkisi. Şurada çiçeklerini açmışlar. Kozalak halinde olanlar çok çok değerli ve hiçbir yan etkisi olmadan salata olarak tüketilebilen bir bitki. Yaprak yapısına bakın, köklerine kadar her yeri kullanılıyor bu bitkinin. Çok böyle mızrak gibi gelen bir yapısı var. Şöyle bakın, kozalak şeklinde. Çiçekleri beyazdır. Bunların Afrika versiyonu var. Afrika'da olanları var ama bu <clears throat> beyaz çiçek açan türü, yani bu bitkiden Avrupa'da çok çok kullanılıyor. Özellikle romatizma hastalıklarında yaygın şekilde artritis, yani kemik iltihabı, kemik erimesinde bu çok çok kullanılıyor. Bunların ilaçları da Avrupa'da mevcut. Yapraklarına kadar ıspanak gibi yemeği yapılabiliyor. Bir de bunun sonbaharda bunun kökü kullanılıyor. Kökü de acıdır biraz. Acı biber gibidir daha doğrusu. Acılık şey olarak, yani sivri biber acılığında lezzet amaçlı da yenilebiliyor. Salatalara da katılıyor. <clears throat> Şimdi bitkiyi nerede kullanıyorlar Avrupalılar, ona bakacağız. Genel olarak <clears throat> şeytan pençesi Afrika şeytan pençesiyle karıştırıldığı için o isimle de anmayalım. Rapunzel bitkisi diye ararsanız bulursunuz. Bu bitki Rapunzel bitkisi, çiğ yenilebilen, yan etkileri olmayan çok güzel bir bitki. Bunun genelde bu kozalağı da yeniyor, yaprakları da yeniyor, kökü de yeniliyor. Biraz sonra bunun köküne bakacağım. Eğer çıkartabilirsek, kök yapısı daha oluşmadı. Bir müddet daha bekleseydik, şöyle September'de bunun kökü yeniyor arkadaşlar. Havuç gibi böyle sütü de vardır. Çok çok şifalı, özellikle romatizmal hastalıklarda. Bunun <clears throat> lapası romatizmal hastalıklara karşı çok çok iyi geliyor. Bitki şu şekil. Sivrik, biraz da kalp şeklinde yukarı doğru gelen, şöyle gösterelim ve en son bitkinin kozalağına doğru varan bir yapısı var. Kozalağı da şu şekil.
Bu tabi olmuş bitmiş hali. Çok taze versiyonları var. Onlar tamamen ilk çıktığında nemli yerlerde olur. Onu da söyleyelim. İlk çıktığında salat olarak çok tüketiliyor. Peki Gencer abiniz bunu yer mi? Yer mi diyorsunuz? Tabii ki yer. Şunlar çok çok lezzetlidir. Onu da gösterelim. Sivrisinekler var. Tadı salatalık tadı gibi. Gerçekten lezzetli. Salatalık tadından biraz da şeker tadı var. Çok çok lezzetli. Evet, tabii sonbahar geldiğinde şimdiden toplamamak lazım köklerini. Köklerini ellemiyoruz. Sonbaharda çok uzun yıllar bir bitkidir bu. Uzun yıllık bir bitki. Ama nemli yerlerde bulabilirsiniz. Kuru yerlerde aramayın. Böyle avval tarzı. Şuradan çünkü arkada ne geçiyor? Nehir var. Küçük bir nehir demeyelim. Çay var. Öyle yerlerde bu bitkiyi bulabilirsiniz. Şöyle bakalım başka var mı? <clears throat> Bakın hemen önüme çıktı. Gördüğünüz gibi bunu sonbaharda geleceğiz. Köklerini alıp size göstereceğiz inşallah. Bakın. Tabii üzerinde ne var? Hemen üzerine böcekler çiçeklerinden yararlanıyorlar. <clears throat> İltihap söktürücü özelliği var ama en büyük tıptaki özelliği iltihaplı romatizmada çok kullanılıyor. İltihaplı romatizma için ilaçlarını almak istiyorsanız onun ben ilaç formunu da size burada altta yazarım. Almanya'da Ratiopharm firması bunun ilacını yapıp satıyor. Kemik ağrılarını dindirmek için ağrı kesici özelliği var. Bakalım başka, gözümüz biraz da karanlık oldu. Şimşek çakıp duruyor. Eğer daha ileri de gitmek istiyorum. Oralarda da keneler var ama şuradan başka var mı? Şöyle bakarak gideyim. Gördükçe size o bitkiyi, taze formunu kaçırdık tabii çalıştığımız için. Bu hafta çıkamadık. Ha, buralarda da gördüğünüz gibi onlardan bir sürü var. Bu da bu şekilde de yenir mi? Tabii ki yeniyor. Temizlemek lazım. Böcekler olmasın üstünde. Böcek var mı? Üflersek gider herhalde. Daha lezzetli. Olmuşu biraz daha lezzetli. Biraz meyve tadı var bunda. Olmuşunda tadı çok garip ama bana bir meyve hatırlatıyor şu anda. Onu bir tane daha yiyip daha iyi söylemem lazım size. Hangi meyveyi hatırlatıyor? Tatlı bir meyveyi hatırlatıyor bana. Unuttuğum bir meyve tadı var. Neyse bir tane daha yiyip bakalım.
Bir meyve ama onu tam olarak çıkaramadım ya. Şeker az olduğu için belki. Sanki böyle kavun tadı gibi. Kavuna da benziyor tadı. Şimdi yapraklarını deneyeceğim. Şunu alayım şuradan. Yaprağındaki tadına bakalım tabii. Şöyle bir silelim de. Gerçekten çok güzel. Hani maruldan çok çok daha lezzetli. Şöyle aydınlık bir yere gidelim. Ben bunun lezzetini çok beğendim yani gerçekten. Daha önce eskiden tatmışlığım vardı ama tadını unuttum. Böyle kozalak halinde değil de daha yeni açan versiyonları vardı. Onlar çok lezzetli. Onlardan şu şekilde tatmamıştım. Kozalak halinde okunanlardan. Bunu bir tadın. Şurada da var. Şöyle bakarsanız yaprak yapısını tekrar gösteriyorum. Tabii ilk çıkanları gösterseydik daha da güzel olacaktı da biraz geç kaldım. Bu hafta biraz geç kaldım göstermekte. Şu şekil çok tazelerini salata yapıyor Almanlar. Çok beğenerek yiyorlar. Ama Türkiye'de makale dahi yok yani, kusura bakmayın. Bununla alakalı küçük bir makale dahi bulamadım arkadaşlar. Bana bunun Afrika'sını söylüyorlar. Afrika olanı var. Afrika şeytan pençesi diye. Ama o bu değil. Bu beyaz çiçek açan Avrupa türü. Onu maalesef söylemiyorlar. O da bilgi olarak sadece herhalde şu anda bizim anlattığımız kadarıyla var. Muhakkak bunu çiğ tüketmenize tavsiye ediyorum. Çiğ çok çok lezzetli. Bitkinin tamamı yeniyor. Kökleri de çok çok şifalı ama köklerini Almanlara sorduğumuzda bu işi erbabı olan Almanlar September yani Eylül ayından sonra kökleri toplayın diyorlar. Bütün vitamini, bütün mineralleri ne yapıyor? Buraya yükleniyor diyorlar. Depolanıyor çünkü uzun yıllık bir bitki. Tekrardan yapısını gösterelim. O yüzden diyorlar sonbaharda toplanabilir kökleri. O lapa yapıp egzamaya, pardon, özür diliyorum, egzama değil, iltihaplı romatizma olan yerlere çok çok iyi geldi. Son kez bir tane daha yiyelim.
Gerçekten çok lezzetli. Buralarda var mı? Arkalarda, arka tarafta çok var. Yeni versiyonu bulabilir miyim diye baktım. O buralar kompleymiş ya. Buraya bakmamışız. Geçen hafta gelseydik yeni açanları gösterseydim çok daha iyi olacaktı ya. Neyse artık seneye. Görüyor musunuz burayı? Bunların hepsi o bitkiden. Bakın. Şurada da var. Yeni açanlar var mı? Yeni açmaya çalışanlar varsa hemen onu. Çok güzel oluyor açarken, daha yeşil oluyor. Bir tane örnek bulabilirsem, çoğu da açmış. Gördüğünüz gibi şurada kafalarını yemişler. Geyikler çok seviyor bunu. Geyikler geliyorlar, bunların kafadaki tomurcuklarını yiyorlar. Çünkü yüksek oranda mineral var içinde. O yüzden geyik yiyeceği diye de geçiyor. Daha küçüğünü şöyle bulursak bakın. Biraz daha küçük halde. Tabi onun ilk halini gösterseydim çok çok iyi olacaktı. Sonra da üzüldüm tabii ki gösteremedim diye. Siz de böyle bakarken ben de onları tüketiyorum. Bir meyve ama tam olarak çıkaramadım. Lezzetli bir meyveye benziyor. Bu da bir en azından diğer ilkbaharda bulacağınız zaman size bir yol gösterici olsun diye bu videoyu yapma zorunluluğu duydum. Bu da şu şekil son hali. İlk hali çok çok estetik. Videonun başına fotoğrafını koyayım da göresiniz en azından. Öyle yapacağım. İlk halini görürseniz bulmakta sıkıntı çekmezsiniz. Almanya Oberfranken'dan size selam olsun şimdilik. Eve gidelim çünkü şimşek çakıyor. Yağmur yağmak üzere. Orman gezimizi bittik. Ama bu dediğim bitki mutlaka gördüğünüz gibi yaprak döken ağaçlı ormanlarda bulabilirsiniz. Çam ormanlarında bulmanız imkansız. Biraz böyle gübreli yerleri seviyor. Hafif çay yakan, çay geçen küçük derelerin kenarında çok çok daha bol oluyor. Ben çalıştığım için bu hafta geç kaldık. Tabii ki onlar da açmışlar. Tam böyle yeşil halini, küçük halini gösteremedik. O da bizim ayıbımız olsun. Allah'a emanet olun diyorum. Güzel videolarda tekrardan karşılaşırız diye umut ediyorum. Beğeni ve arkadaşlara tavsiye ederek bize destek olursanız çok çok sevinirim. Kalın sevgi ve sağlıcakla.